Küçük bir kasabanın kenarında, bembeyaz dağların eteklerinde tatlı ve meraklı bir kedi olan Mina yaşıyordu. Kış geldiğinde kasaba yoğun kar yağışının altında kalır ve her şey beyaz bir örtüyle kaplanırdı. Mina evinde otururken büyükanne kediden duyduğu efsanevi bir hikaye aklından çıkmıyordu. Karların altında saklı, dilekleri gerçekleştiren kristalin bulunduğu gizemli bir şehir var. Bu şehir, iyi niyetli ve cesur olanların bulabileceği bir yermiş. Mina bu hikayeden çok etkilenmişti. Acaba bu şehir gerçekten var mı diye düşünürken içinde büyük bir merak ve heyecan hissetti. Kış mevsimi zorlu geçiyordu ve Mina kasabası için bir şeyler yapmak istiyordu. Bu yüzden saklı şehri bulmaya ve kristali keşfetmeye karar verdi. Ancak bu tehlikeli yolculukta yalnız olmak istemiyordu. En iyi arkadaşı olan Kıpır adındaki sincabı da davet etti. "Macera bizi bekliyor Kıpır," dedi Mina gözleri parlayarak. Kıpır başta biraz korkmuş olsa da Mina'nın kararlılığından etkilenmişti. Sonunda kabul etti ve beraber yola koyuldular. Dağlara doğru ilerlerken kar fırtınaları ve buzullarla kaplı geçitler onları bekliyordu. Yolun başında birkaç sevimli tavşanla karşılaştılar. Tavşanlar çok ileriye gitmemeleri gerektiğini, çünkü orada korkutucu kar fırtınalarının olduğunu söylediler. Ancak Mina ve Kıpır kararlılıkla yollarına devam ettiler. Her bir adımda kar daha da derinleşiyordu ve hava soğudukça soğuyordu. Ama Mina'nın cesareti ve Kıpır'ın dikkati sayesinde yollarını bulmayı başardılar. Bir gece kamp kurdukları sırada uzaktan gelen gizemli bir ışık gördüler. Bu, onların aradığı saklı şehrin işareti olmalıydı. Heyecanla uyuyamayan Mina, ışığın kaynağını gözlemledi ve ne kadar zor olsa da ertesi sabah devam etmeye kararlıydı. Kıpır, biraz tedirgin ama bir o kadar da meraklıydı. Sabahın ilk ışıklarıyla yola koyuldular ve nihayet karların altında saklı, parıldayan bir şehirle karşılaştılar. Şehir devasa buz kristallerinden oluşmuştu ve her şey ışıl ışıldı. Buzdan yapılmış evler, geniş meydanlar ve minik heykeller vardı. Ortada efsanevi dilek kristali parlıyordu. Ancak kristalin önünde duran bir beyaz tilki vardı. Tilki, saklı şehrin bekçisiydi ve kristalin gücünü kullanabilmek için Mina ve Kıpır'ın sınavını geçmeleri gerekiyordu. "Kristali kullanmak istiyorsanız niyetinizin saf ve iyi olduğunu göstermelisiniz," dedi beyaz tilki. Mina ve Kıpır şaşkın ama kararlı bir şekilde tilkiye bakarak kasabalarındaki herkes için neşeli bir kış festivali düzenlemek istediklerini ve bu zor kış mevsimini güzelleştirmeyi amaçladıklarını anlattılar. Onların bu iyi niyeti tilkiyi etkiledi ve kristalin gücünü kullanmalarına izin verdi. Ama bu sadece başlangıçtı. Tilki, Mina ve Kıpır'a kristali kullanmanın bir bedeli olduğunu söyledi.
Öncelikle şehrin etrafındaki donmuş nehri aşmalı ve orada yaşayan buzlu gölgeyle yüzleşmelisiniz, dedi. Mina ve Kıpır nehrin yolunu tuttular ve orada karanlık ama zarif bir varlık olan buzlu gölgeyle karşılaştılar. Buzlu gölge, şehri ve kristali korumakla görevliydi. Ancak Mina ve Kıpır'ın kararlılığını ve birbirlerine olan güvenlerini gördüğünde onların niyetlerinin gerçekten saf olduğunu anladı. Onları bir sınavla daha test etti. Soğuk ve buz gibi bir bulmacayı çözmeleri gerekiyordu. Bulmaca, birbirlerini anlamak ve yardımlaşmak üzerineydi. Mina ve Kıpır, birbirlerinin eksiklerini tamamlayarak bulmacayı başarıyla çözdüler. Mina'nın cesareti ve Kıpır'ın zekası sayesinde buzlu gölge, kristalin gücünü kullanmaları için son onayı verdi. Kristali ellerine aldıklarında göz kamaştırıcı bir ışık yayıldı. Mina ve Kıpır, kasabalarına döndüklerinde kristalin gücünü kullanarak her yeri rengarenk ışıklarla doldurdular. Buzdan heykeller, sıcak çikolata dolu kazanlar ve neşeyle parlayan fenerler belirdi. Kasabadaki herkes bu mucizeye hayran kaldı ve Mina ile Kıpır herkesin kalbinde büyük bir mutluluk yarattı. Kasabadaki çocuklar ilk defa bu kadar neşeyle kışın tadını çıkarıyordu. Sıcak içecekler, güzel oyunlar ve kar heykelleriyle herkes bir araya gelmişti. Mina ve Kıpır, dostluklarının ve cesaretlerinin her türlü zorluğu aşabileceğini biliyorlardı. Kasabada geçirdikleri o güzel gecenin sonunda büyükanne kedi Mina'ya gururla baktı ve "Gerçekten de cesur ve iyi kalpli bir kedisin Mina. Bu efsane artık senin hikayen oldu," dedi. Gizli şehir tekrar karların altında kaybolurken Mina ve Kıpır şehrin sırrını korumaya söz verdiler. Onların macerası kasabada nesiller boyu anlatılacak bir efsane haline geldi ve Mina ile Kıpır her zaman dostluklarının ne kadar güçlü olduğunu hatırladı.
Ba ba da ba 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 ba.